Merhaba, hoş geldiniz. Bugün internette en uygun fiyatta satılan motorsiklet kaldırma sehpası Paddock'u sizlere göstereceğim. Kullandığım motosiklet dominar 400 UG. Bu motosikletimde kullanmak üzere bunu aldım. Nasıl bir sonuç aldım? Beklediğim şeyleri karşıladı mı? Bunlardan bahsedeceğim. Şimdi göstermeye başlayalım. Ürünümüz bu şekilde. 3 parça halinde geliyor. Nasıl 3 parça halinde? Şu şekilde sökerek gösterelim bir tarafını. Tek bir paket halinde geliyor. Yani etrafında ekstra bir koruma malzemesi yok. Şu şekilde gösterelim. O tarafı sökmeyeceğim. Şu gördüğünüz U parça, tek bir yekpare parça. Onun dışında şu şekilde tekerlekli kısmı geliyor. Bu tekerlekli kısım 1, 2, 3. parça, 3 parça halinde geliyor. Bunun yanında ek olarak da şöyle 4 tane sıkma aparatı geliyor. Bu aparatlarla bu delikleri denk getirdikten sonra bunu şuradan takarak sabit hale getiriyorsunuz. Şu şekilde biraz sıkmak gerekiyor. Böyle sabit hale geldikten sonra bu şekilde sehpamız hazır olmuş oluyor. Sehpa ile alakalı şöyle bu gördüğünüz kısımlar oynar şekilde, yani motorunuzun altına denk geldiğinde bunlar gimbal gibi, tavuk kafası gibi olduğu yerde sabit kalıyor. Şöyle şeklini alıyor. Bunların da şu şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Yanda civatalı mandal kısımları var. Buradan motorunuzun maşasına göre ayarlayabiliyorsunuz. Genel olarak ürün bu şekilde. Peki ben Dominar 400'de bunda nasıl bir performans aldım? Bundan bahsedeceğim. Şöyle göstererek başlayalım. Motorumuz biraz ağır bir motor. Ruhsatında ham ağırlığı 192 kilo diyor. İşte yakıtıydı, çantasıydı falan. Düz 200 kilo diyelim. Bunu şu şekilde altına getirdikten sonra tabii tek kişiyle biraz zor oluyor. Bunu yakın bir şekilde anlatacağım size ne gibi zorlukları var. Sadece şu an nasıl kullanıldığıyla alakalı göstermek istiyorum. Şu şekilde altına getirdikten sonra motoru hafiften şöyle bir dik pozisyona getiriyoruz.
Ardından sehpayı aşağı doğru bastırdıktan sonra motorumuz sehpaya oturmuş oluyor. Gördüğünüz gibi şu an motorumuz paddock'un arka sehpanın üzerinde. Peki problemler nedir? Yani ne gibi problemler yaşadım ben bununla? Şöyle göstereyim. Bakın. Böyle dik geldiğimiz zaman, bakın baktığınız zaman sehpa şu anda biraz yamuk duruyor. Şimdi bunun neden kaynaklandığıyla alakalı birkaç şey var. Birincisi motor ağır. Bunlar hani bu motoru çok sağlıklı tutuyor diyemeyiz. İkincisi tek kişi bu motor için bu sehpaya oturtmak biraz zor. Yani dengesiz olabiliyor. Paddock gördüğünüz gibi bir tarafı havada kalabiliyor. Bunu mesela bir sonraki sefer tekrar ayarlasam daha düzgün olur. Tekrar ayarlasam bir tık daha kötü olabilir. Bununla alakalı ben kendimce bazı ufak tefek çözümler düşündüm kafamda. Bundan da bahsedeceğim. Şu an genel itibariyle tek kişinin yapabileceği ortalama sehpaya oturtma kısmını göstermiş olduk. Bu sehpa nezdinde konuşuyorum. Yani genel diğer kalitelilerinde muhtemelen daha farklı olur. Ama bu sehpa bu motor için bu anlamda çok da uygun değil. Uygun olmadığı noktalara da bahsedeceğim. Genel itibariyle görünüşü bu. Şimdi sehpadan indirip tekrar koysam dediğim gibi daha düzgün olacak. Bu şekilde sehpaya oturttuk. Şimdi tekrar indirelim. Şöyle yine ne olur ne olmaz diye çantasından destek alıyorum. Sehpayı hafifçe ileri doğru indirerek motoru yan ayaklarının üzerine bırakıyoruz. Bu şekilde motorumuz tekrar kendi ayaklarının üzerine gelmiş oldu. Şimdi bu motorda bu sehpa ile alakalı ne gibi eksiklikler oldu, ne gibi sorunlar yaşadım bunları göstereceğim. Şöyle gösterecek olursak arkadaşlar, mesela bunu şöyle altına sürelim. Bakın sürdük diyelim. Bakın çok ileri götüremiyorsunuz. Zaten hem egzoza geliyor hem de şu plakalıktan kurtarmıyor. Çok da ileri de gidemiyorsunuz. Şöyle bir tık arkadan kaldırabilirsiniz. Şöyle bir görüntüsü oluyor. Motoru hafiften dikleyip koyduğunuzda daha sağlıklı olacak. Birazdan uygulamalı şekilde de göstereceğim. Ama dediğim gibi hem bu plakalıktan kaynaklı çok ileri götüremiyorsunuz. Şuradan takılıyor. Burası da ileri gitmiyor daha fazla.
Yani motor dik pozisyonda durursa muhtemelen daha ileri gidecektir. Ama tek başınasınız, tek başınızdasınız. İleride götüremiyorsunuz. Yani yatık vaziyette duruyor. O şekilde kaldıracaksınız. O zaman çok fazla ileri götüremiyorsunuz. Hem şu plakalı kısmına çarpmasından kaynaklı hem de kaldırmaya kalktığınız zaman da şurası, şu kısım egzoza yük veriyor. Egzozdan kaldırıyor yani. Burası oturana kadar kayıyor, kayıyor, buraya kadar geliyor. Şu arka tarafa kadar. Yani o yüzden hani Dominar için, 400 için bilmiyorum 250'de nasıl. Bu çok kullanışlı değil. Yani fiyat evet uygun, işinizi görüyor mu? Arkasını kaldırırsınız. Ufak tefek temizliğinizi yaparsınız. Yani şurada bir örnek vereyim. Örnek veriyorum, bu tarafta yine ayarla alakalı çok güzel ayarlayamazsanız şunun uç kısmı şurası, şuradaki civatalara denk geliyor. Tekerlerin arasına giriyor. O da yine çok sağlıklı olmuyor. Şöyle yapıyorsunuz. Bakın böyle biraz arkada kalması lazım ki civatalara gelmesin. Böyle olursa civatalara geliyor. Bu şekilde. Bahsettiğim gibi problemlerle karşılaştım. Ben ne gibi bir çözüm üretiyorum kendimce? Şimdi arkadaşlar bunu gördüğünüz gibi oturttuğumuz zaman şurada bir dengesizlik oluyor. Şu ufak dengesizlik sehpanın tam anlamıyla oturmasını engelleyebiliyor. Bakın şu iki trimdeki şu oynama payı etkilenebiliyor. Bununla alakalı ben nasıl bir çözüm uygulayacağım? Bunu tam teraziye gelecek şekilde ayarladıktan sonra şu birleşme noktalarının olduğu şu kısma, geçme kısımlarına, etrafına kaynak döneceğim. İki tarafına da. Sonrasında yani en azından ufak tefek temizlikleri yaparken kullanmak için kullanışlı hale gelecektir. Bu daha çok bir tık daha hafif, yani motorlar için daha uygun olacaktır. Yani ya da bu aynı sehpayı kullanıp Dominar 400'de de memnun olanlar vardır ki muhtemelen benim bahsettiğim problemlerden onlar da şikayetçidir. Kendilerince bazı çözümler bulmuş da olabilirler. Benim kendimle alakalı bulduğum çözüm bu sehpa nezdinde konuşuyorum. Şu birleşme noktalarını dediğim gibi kaynak yapacağım. İki tarafını da, yani bunu tek bir yekpare parça haline getireceğiz. Ardından ufak tefek temizleme işlerinde kullanıyor olabileceğiz. Sehpanın oturmasıyla alakalı bahsettiğim kısımları da çözebilirsek, zincir ayarında kullanılması, ne bileyim zincir temizliği, onun dışında disklerin temizliği, jantların temizliği gibi işlerde kullanılabilir.
Tabii sizin ne beklediğinize de bağlı. Açıkçası ben bu kadar beklemiyordum. Bir tık daha iyi olur diye düşünüyordum. Kalitesiz mi? Hayır değil. Çok memnun olan arkadaşlar da var. İnternette ürünün yorumlarında gördüğüm kadarıyla çok memnun olan insanlar da var. Ya, modele, motora göre muhtemelen beklentiye göre bu değişiklik gösterebilir. Ancak Dominar 400 için kullanacaklar nezdinde söyleyecek olursam bahsettiğim konular sabit arkadaşlar. Bunlar var. Bunlarla karşılaşacağız. İşte bu tarafın egzozu üzerine denk gelmesi, maşanın bir tık daha geride durması. Yani bunlar tabii sizin ayarlamanıza göre değişir. Örnek veriyorum, jant ayarı yapacaksanız sehpanın şu kısmı oradaki civataların üzerine denk geliyor. Yani onu bir şekilde ayarlamanız gerekiyor. Ben tek kişi çok fazla beceremedim yani. Bazen arkadaşım geliyor, ondan yardım alıyorum. Geçen zincirimi temizlediğimde. Tek başıma yaptığımda tam olarak gönyede tutamıyorum. Bu problemi de şu kaynak işini hallettikten sonra, şu dengesizliği çözdükten sonra halledebileceğimi düşünüyorum. Ürünle alakalı genel olarak bahsedeceğim şeyler bunlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Farklı bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.